Buradan e, yine sektörde aslında bu kadar kadın istihdamını konuşmuşken bizim için oldukça kıymetli olan kadın yöneticilerden, çalışanlardan birine T S K B Gayrimenkul Değerleme Genel Müdürü Makbule Yönel Maya bizimle olacak. Makbule Hanım hoş geldiniz. Hem e, dündü, e, evvelsi gündü ama yine de kutlayalım. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü sizin de kutlu olsun diyeyim ve sonrasında sözü size vereyim bugün gelen veriler için.
Çok teşekkür ederim Gizem Hanım. Sizin de bütün kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. İnşaat Maliyet Endeksi açıklandı bugün itibariyle. Biraz oradan başlayarak rakamlar konusunda detay vermek gerekirse yıllık artış olarak baktığımızda yüzde yetmiş dokuz nokta doksan bir oranıyla tarihi rekorunu kırdı. Ee, tabii bu Ocak ayı verilerinde bir miktar asgari ücret e, düzenlemesinin etkisi var. Çünkü iş, e, işçilik maliyetlerindeki artış yüzde otuz üçler mertebesinde otuz dörde yakın. Hani normalde biz işçilik maliyetlerindeki artışı yılın geri kalan aylarında çok daha az görüyor olacağız bundan sonraki aylar için. Ee, ama inşaat maliyet endeksi tarafında ise çift taneli artışlar, işte Aralık'ta yüzde yirmi idi, Ocak'ta yüzde on oldu, Kasım'da yine yüzde ondu. E, maliyet tarafındaki artışlar hızlı şekilde devam ediyor. E, yıllık olarak baktığımızda da yüzde doksan sekiz inşaat maliyet endeksindeki malzeme maliyeti endeksi tarafındaki artış. E, tabii bu da artık şunu gösteriyor. Bizim işte geçtiğimiz yıl itibariyle bu yıla baktığımızda e, çalıştığımız e, geliştirici firmalar hep maliyetlerimiz iki katına çıktı diyorlardı. Hakikaten öyle. Malzeme maliyetleri tarafında yüzde doksan sekiz, neredeyse yüzde yüzlük bir artış var Ocak ayı itibariyle.
Şimdi burada aslında e, grafiklerin detaylarına bakıldığında da az önce ekrana getirdik, siz de vurguladınız. Şimdi e, bina inşaatı ve bina dışı yapılan inşaat diye TÜİK ikiye ayırdığında her iki veri setinde de malzeme fiyatlarında artış var. Fakat bina inşaatında yüzde doksan beş iken bina dışı yapılan inşaatta yüzde yüz altı. O yüzden ben şöyle sorayım soru, yani konut sektörü Ee, ve işte hane halkının alım gücünü etkileyecek, konut fiyatlarının gideceği yer. Bir yandan da aslında altyapı yatırımları ve genel olarak gayrimenkul tarafındaki ticari gayrimenkul. E, buradaki ayrışma daha e, sert, daha keskin olur mu bu yıl için?
Çok sanmıyorum Gizem Hanım çünkü esas buradaki...
Hem çok pardon, hem arz için soruyorum bu soruyu. Yeni arz yaratma konusunda iki taraf için de hem de fiyatlar konusunda.
Hı hı. Ha, tamam. Tabii. Ya artış trendinin devam edeceği şu anda aşikar.
Hı hı.
Çünkü e, özellikle malzeme endeksi tarafındaki artışı en çok etkileyen konular ham maddenin temini, ham maddenin temin edildikten sonra tedariki, ulaşım masrafları gibi çok ana üç kalem var orada ve bunların da yakın vadede değişeceğini, azalış yönünde bir trende gireceğini şu anda dünyadaki gelişmelerle beraber çok da öngörmek mümkün değil. Dolayısıyla malzeme endeksi tarafındaki artış devam edeceğini düşünürsek bu hem konut fiyatlarında da artış olacaktır. Özellikle taahhüt şeklinde inşaat yapanların motivasyonsuzluklarına işaret olacaktır. Altyapı yatırımlarında keza Daha çok taahhüt endüstrisi olduğu için o tarafta bir motivasyon eksikliği olacaktır. Dolayısıyla bu aslında arzın fazlalaşması noktasında en önemli frenleyici faktör olacaktır bu yıl için. Sanki ben öyle görüyorum. Çünkü yapmış olduğumuz çalışmalarda satışa çıkan konut projelerinde son dönemde e, eminim sizler de fark ediyorsunuzdur. İnşaatlar bir dönem satışa çıkıyorlar, sonra satış duruyor. Neden satış duruyor? E, çünkü inşaat maliyetlerinin ne kadar artacağı konusunda bir belirsizliğe giriyor geliştirici taraf. Dolayısıyla böyle bir şey var. Fren mekanizması çok hızlı e, ve sert şekilde sanki e, işliyor şu anda devam eden inşaatlarda.
Peki şimdi tabii e, dolar T L yükselişe devam ediyor. K K M'ye bir teveccüh var elbette. E, bu kadar yüksek enflasyonun olduğu ortamlarda ne yapsak, hangi enstrümanı bulsak da enflasyonist ortamda e, mevcut tasarruflarımızı korusak, herkesin tek gayesi bu tabii ki, alım gücü düştüğü için. E, konut sektörünün de bu konuda aslında yatırım aracı olarak yeniden sanki o böyle kıyafetlerini giydiğin, yani tekrar gündeme geldiğin, tekrar moda olduğun, hep öyleydi ama bu enflasyonist ortamda daha mı fazla öyle acaba? Siz oradaki trendleri nasıl okuyorsunuz? Oturmak için ve yatırım için e, sahip olunmak istenen konut rakamlarında.
E, Ocak ayında dediğiniz çok doğru. E, K K M hesaplarında bir miktar teveccüh vardı ve o tarafta insanlar değerlendirdi gibi gözüküyor. Çünkü Ocak ayındaki konut satış verisinden de gördüğümüz üzere e, seksen sekiz bin bandına geri geldi konut satışları. Şubat ve Mart Ocağa göre bana göre daha iyi gidiyor trend olarak. Çünkü tekrar bu enflasyonla karşı kendini koruma aracı olarak konutun görülüyor olması, e, yatırım amaçlı alınıyor olması, bakılıyor olmasında ben bir trendin yukarı yönlü olduğunu görüyorum geçtiğimiz iki ay, ilk Ocak ayına göre kıyasladığımızda. Bu da sanki bir süre daha böyle devam edecekmiş gibi, çünkü gayrimenkul hiç değer kaybetmiyor. Yani son iki yıldaki konut fiyat artışlarına baktığımızda e, hep reel getirisi pozitif veren, çift haneli reel getiri veren bir tablo var. Dolayısıyla insanlar için de çok cazibeli bir e, yatırım aracı şu an için gayrimenkulde, özellikle konut tarafında.
Peki son sorumda bu K G F ile tabii sektörler destekleniyor vesaire ama burada özellikle kamu müteahhitlerinin çok büyük sıkıntıları var. Alacaklarını tahsil edemediklerini söylüyorlar. Maliyet baskısıyla baş etmeye çalıştıklarını söylüyorlar. Yine inşaat sektöründe kredi bekleyen birçok aslında sektör temsilcisi var. Dolayısıyla faizler çok yüksek, ticari kredi faizleri çok yüksek. İnşaat sektöründe üreticiler için hem borçlar önümüzdeki dönemde daha büyük bir sıkıntı olur mu, hem de yeni arz yaratırken e, finansmana erişim maliyetleri.
Tabii kesinlikle olur. Çünkü bunu aslında geçtiğimiz bir yılda da görüyoruz. Özellikle taahhüt şeklinde yapılan inşaat projelerinde e, yavaşlama, durma, bırakıp gitmeye varıncaya kadar e, farklı aşamalar var. E, bu neden oluyor? Çünkü inşaatı en başta ihaleye alıyorsunuz, belli bir maliyet hesabı yaparak alıyorsunuz. Ortada maliyetler sizin çok öngörmediğiniz şekillerde artmış oluyor. Dolayısıyla bunu tekrar yapmak size kardan çok zarar getiriyor. Dolayısıyla bu arıza eklenme tarafında kesinlikle bir e, sorun olacaktır. E, biliyorsunuz ihalelerde biz daha çok bakanlığın açıkladığı, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın açıkladığı birim maliyetleri e, esas alıyoruz. O birim maliyetlerin gerçek maliyetler olup olmaması konusu e, çok tartışılan bir konu e, güncel e, maliyet artışlarına göre. E, dolayısıyla bu evet bir e, sorun olarak önümüzde e, önemli bir konu bence.
Makbule Hanım, çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
T S K B Gayrimenkul Değerleme Genel Müdürü Makbule Önel Maya'yı ağırladık. Gidelim.